Murat Yetkin, Yetkin Report. Ahmet Çakar'ın kovulması gerisinde casusluk filmi gibi bir arka plan var. Spor yorum programının uzun yıllardır demirbaşlarından emekli futbol hakemi Ahmet Çakar'ın kovuldum diyerek patrona hakkını helal etmemesi, yayınına sosyal medyada gözüm takılmasaydı böyle iz sürmeyecektim. Çakar'ın B T V YouTube kanalından kendi deyişiyle kanal sahibinin isteği üzerine yirmi iki Ağustos itibarıyla ayrılmasını okuyunca ilgimi çekti. Acaba Çakar hangi patronun gözden çıkardığı çalışanının hakkını helal etmemesiyle ilgilenebilirdi? Yani patronajı merak ettim. Yoksa Çakar'ın zaten Osman Gökçek'in Beyaz T V'sinde programı devam edecekmiş. İtiraf edeyim, futbol yorum programlarının müdavimi sayılmam. Bu B T V YouTube kanalını da yalan söylemeyeyim hiç duymamıştım. O yüzden sahipliğine bakayım dedim. B T V ismini araştırmaya başlayınca karşıma çıkansa D M casusiyelere, D M casusluk ve siyasi entrika film senaryolarına taş çıkartacak bir ilişkiler ağı oldu. Siz istiyorsanız şebeke de diyebilirsiniz. Tek farkı bunun bir casusluk romanı ya da filmi değil, aynıyla vaki olmasıydı. Ancak Türkiye'deki yapılanmayla uluslararası yapılanmanın farklı göründüğü bir manzara çıktı ortaya. Önce uluslararası plandaki B T V. Uluslararası bağlantıları bilinen B T V, merkezi Bulgaristan Sofya'da olan Bulgaristan'daki ilk özel T V kanalı. iki bin yılında kurulmuş. YouTube yayınları da var. B T V Medya grubunun amiral gemisi beş kardeş kanalı daha var. Komedi, sinema, aksiyon, kadın ve oyunlar konusunda. Kuruluşundan bir süre sonra Avustralyalı medya patronu Rupert Murdoch'un kontrolündeki çok sayıda şirketten News Corporation bağlantılı Balkan News Corporation, Balkan Haberler Şirketi'nin parçası haline gelmiş. News Corp, iki bin on yılında B T V'nin komedi ve sinema kanalları ile birlikte yüzde doksan dördü iki bin on yılında dört yüz milyon dolara Central European Media Universes, Merkezi Avrupa Medya Girişimleri Şirketi'ne satmış. O aşamada B T V Bulgaristan yayın reklam pazarının yüzde otuz yedisini elinde tutuyormuş. Yabancı B T V'nin uluslararası bağlantıları ve devamına dönmek üzere Çakar'ın ilendiği yerli B T V'ye bakalım. Ve Çakar'ın ilendiği B T V. Çakar'ın B T V YouTube programı sona erdirildiği için hakkını helal etmediği B T V ise iki bin yirmi iki Ağustos ayında İstanbul'da kurulmuş. Sahibi avukat Bışar Özbey. Özbey yayınımızdan kaynaklanan bir yanlış anlamaya, yanlış anlamaya meydan vermemek için şunları söyledi.
Kanalımız benim tarafından iki bin yirmi iki Ağustos ayından beri YouTube'da canlı yayın ve bant içerikleri çeken, ağırlıklı olarak spor yayıncılığı üzerine yayınlar yapan bir kanaldır. Kanal adı ilk olarak Bışar Özbey T V iken daha sonra kurumsal bir yapıya büründükçe B T V ismiyle yayınlara devam etmiştir. B T V isim hakkı da tarafımca yine alınmıştır. Bahsettiğiniz gibi yurt dışında var olan başka bir B T V kanalıyla ilgimiz, alakamız yoktur. Medya operasyonu dediğin. Biz yine de öyküyü burada bırakmayıp yine bu yayın üzerine karşılaştığımız yabancı B T V'den devam edelim ve Merkezi Avrupa Medya Girişimi S E M'ye gidelim. bin dokuz yüz doksan birde Çekya'nın başkenti Prag'da iki Amerikalı tarafından Merkezi Avrupa Kalkınma Şirketi adı altında kurulmuş, Roland Lauder ve Mark Palmer bin dokuz yüz doksan dörtte ismini S E M'ye, merkezini de Hollanda Amsterdam'a taşımış ama Prag operasyon merkezini de elden çıkarmamışlar. Bir ölçüde Mossad'ın Hizbullah operasyonlarında bombalı çağrı cihazlarını imal ettirdiği Budapeşte de öyle. Ama Prag'ın Berlin Duvarı'nın yıkılması ardından kademeli olarak İsrail operasyonlarının Avrupa'daki önemli bir üssü haline geldiği kanısındayım. Zaten Çakar'ın B T V'den çıkarılmasının peşine düşünce araştırmayı derinleştirme kararımda önce Prag, sonra da Amsterdam'ı görmem pay sahibi oldum. S E M E, iki bin yirmi yılında Prag merkezli telekomünikasyon, medya, emlak ve biyoteknoloji yatırımları olan P P F grubu tarafından satın alınmış. P P F grubu bin dokuz yüz doksan bir yılında Peter Kellner tarafından kurulmuş. Fotokopi makineleri pazarlarken birkaç yıl içinde milyarder olmuş bir Çek oligarkı. iki bin yirmi birdeki ölümüyle dul eşi Renata tarafından yönetilen S E M'nin halen yedi coğrafi bölgede, Türkiye dahil kırk altı televizyon kanalında kırk dokuz milyon izleyicisi bulunuyor. Gelelim Lauder ve Palmer isimlerine. Ronald Lauder, ünlü kozmetik markası Lauder'ın kurucusu Estee Lauder'ın oğlu. Kardeşi Joseph'le birlikte Estee Lauder Kozmetik İmparatorluğu'nun sahibi. iki bin yediden bu yana Dünya Yahudi Kongresi Başkanı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun en önemli destekçilerinden. Mark Palmer da etkili bir kişilik. iki bin on üçte kanserden ölüme dek ateşli bir anti-komünist ve anti-Arap olarak bilinen bir diplomat. Ronald Reagan ve Henry Kissinger'ın konuşma metinlerini yazmış. Sovyetler Birliği'nin yıkılışını hazırlayan Reagan-Gorbaçov görüşmelerini hazırlayan ve katılan ekipte yer almış. S E M E bir nüfuz alanı ve toplumda derinlemesine etki oluşturma projesi olarak kurulup geliştirilip kayyımlara devredilmiş, bu rahatlıkla öne sürülebilir.
Doğal olarak buzdağı gibi asılı gövdesi suyun altında bu arka planda ne Semen'in ne de onun bölge temsilcisi yöneticilerinin bilgisi olur, işleyiş böyledir. Ama maalesef Çakar'ın hakkını helal etmemesine ne çalıştığı yerli ne de adaşı yabancı B T V'de aldıracak kimse olduğunu da sanmıyorum.